Değerli canlar, bu acının tarifi yok. Kendim çalışan bir insanım. Etrafta çalışan bir sürü arkadaşlarımız var. İnsanoğlunun hayatı bu kadar basit olamaz. Para, pul, o insan iki çocuğunun parası için gidip çalışıyor. O patron ülkenin geleceği için çalışıyor. Ama bir kaide bir kuralıyla. Bir kaide bir kuralıyla.
Şefaatine nail eylesin. Her kişi niyetine, Allah rızası için namaza, Resulullah ve Ehl-i Beyt için selam-ı salavata, meyyit için duaya, önümüz kıbleye, kıblemiz Kabe'ye, dört tekbir ile uyalım İmam Muhammed Mehdi sahibi zamana.
Allahu Ekber.
Gel getir onu kızım, onu da getir dedenlerle. Babacığını da getir. Bir emriniz olursa bekleriz. Allah'a teslim olun. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani bu acı bu kazayı ne işveren ister, ne denetçiler ister. Ama kaderimiz gerçek. Dediğim doğru, önce toprak sonra tevekkül.